Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Coulomb kuvveti, yani elektrik yükleri arasındaki kuvvetten bahsedeceğiz. Hatırlayalım, elektrik yüklü cisimler arasında itme çekme kuvvetleri oluşabilirdi. Bu kuvvetlerle ilgili ilk matematiksel çalışmayı Coulomb yapmıştır arkadaşlar. Coulomb noktasal yüklerin, ki noktasaldan kastımız şu, boyutlar arasındaki mesafe boyutlarına göre daha büyük olan, yani boyutları oldukça küçük olan cisimlerden kastımız. Arasındaki itme ve çekme kuvvetinin nelere bağlı olduğunu belirlemek için burulma terazisi dediğimiz böyle bir sistem kullanmış ve sonuçta Coulomb yasasını elde etmiş. Yani elektriksel kuvvetle ilgili matematiksel ifadeyi bulmuş. Şimdi bu burulma terazisi şöyle çalışır arkadaşlar. Burada bir A küresi dışarı çıkartılabilen, bir de B küresi var. Şu serbest işte dönebilen iğneye bağlı olan bir B küresi. Bunlar birbirine temas eder. Buradaki A küresi çıkartılıp artı yüklenir. Yüklendikten sonra içeri bırakıldığında ikisi birbirine dokunduğu için aynı işaretle yüklenir ve birbirini iter. Şurada belli açılar var. Oradaki itme kuvvetine göre açı belirlenir. Yani terazide bir burulma gerçekleşir birbirini ittiği için. Daha sonra A küresini çıkartıp başka bir yükle yüklediğinde bu sefer aradaki açı tabii ki değişecektir. Bunun sebebi yükün değişmesiyle elektriksel kuvvetin, Coulomb kuvvetinin değişmesidir arkadaşlar. Ve Coulomb buradaki teraziyi kullanarak bir matematiksel ifade oluşturmuştur. İşte oluşturduğu ifade şu. Buradaki iki yükün, iki yüklü cismin itme ve çekme kuvvetinin şiddeti K Q bir Q iki bölü D karedir. Buradaki K Coulomb sabiti diye isimlendirilir. Bakın şöyle bir değer sekiz nokta doksan sekiz çarpı on üzeri dokuz Newton metre kare bölü Coulomb karelik bir değer karşımıza çıkar ama biz sorularda onu dokuz çarpı on üzeri dokuz olarak alırız arkadaşlar, yaklaşık değeri. K sabit bir değer, bulunduğunuz ortama bağlıdır. Q bir Q iki yüklerinin çarpımı bölü uzaklığın karesi. Dolayısıyla siz yükleri uzaklaştırırsanız uzaklık artınca kuvvet düşer arkadaşlar. Hatta uzaklığı iki katına çıkarırsanız ikinin karesi dört olduğundan dolayı kuvvetin şiddeti dörtte birine düşer. Bakın burada birincinin ikinciye uyguladığı kuvvete F bir iki dersem ikincinin birinciye uyguladığı kuvvete de F iki bir diyorum.
Bu iki kuvvet ikisi birbirini ittiği için zıt yönlü kuvvetlerdir. Ama bu ikisinin şiddetleri birbirine eşittir arkadaşlar. Bunlar etki tepki kuvvetleridir. Hatırlayalım etki tepki kuvvetlerinin özelliğini. Zıt yönlüydü, şiddetleri birbirine eşitti. Dolayısıyla bundan sonra hesaplarken F bir iki, F iki bir diye ayrı ayrı isimlendirmeyeceğiz. O kuvvete F kuvveti diyeceğiz. F eşittir K Q bir çarpı Q iki bölü D kare olacaktır arkadaşlar. Evet, burulma terazisiyle ilgili bir örneğimiz var. Sürtünerek elektrikle yüklenen K cismi burulma terazisinde X cismine yaklaştırınca terazi dönmeye başlıyor. Buna göre K ve X aynı cinstir. Evet, dönme yönüne dikkat ederseniz K X'i itiyor. İttiğine göre aynı işaretle yüklüdür. K biraz daha yaklaştırılırsa burulma miktarı artar. Arkadaşlar K daha da yaklaştırılırsa hatırlayalım uzaklıkla ters orantılıydı. Uzaklık azalınca kuvvet artar, burulma miktarı da artar. K'nın yükü burulma miktarını etkiler. Formülü hatırlayalım. K, Q bir, Q iki. Bakın yüklerin çarpımı var. Dolayısıyla K'nın yükü de X'in yükü de buradaki burulma miktarını etkiler. Peki bununla ilgili bir sayısal değer hesaplayalım. Aralarında otuz santimetre olan beş kulon ve üç kulonluk iki tane yük var. Bunların birbirine uyguladığı itme kuvveti kaç Newton'dur? F eşittir K Q bir çarpı Q iki bölü D kare demiştik. K dokuz çarpı on üzeri dokuz alınacakmış. Evet, soruda böyle veriyor. Q bir beş kulon, Q iki üç kulon bölü. Burası önemli arkadaşlar. D uzaklığı otuz santimetre. Ama bizim temel birimimiz metre. Dolayısıyla otuz santimetreyi metreye çevirmek için iki basamak var. yüze bölmeliyiz. sıfır virgül üç metre olur. Yani bunu şöyle yazabiliriz. üç çarpı on üzeri eksi bir metre. O zaman ben üç çarpı on üzeri eksi biri karesine alırsam ne yapar? dokuz çarpı on üzeri eksi iki olur burası. dokuzlar sadeleşir. on üzeri eksi iki yukarı artı iki olarak gelir. on üzeri on bir olur. üç ile beşin çarpımından on beş. on beş çarpı on üzeri on bir Newton'muş aralarında oluşan kuvvet. Bakın bu kuvvet çok çok büyük bir değer. Çünkü arkadaşlar bizim burada aldığımız bu kulon birimleri gerçekte çok büyük bir birimdir. Bu nedenle milikulon gibi, mikrokulon gibi daha küçük birimler karşımıza çıkar.
Artı Q yüklü K ve L kürelerinin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet F kadardır. K'nın yükü artı iki Q yapılırsa, bakın F eşittir K Q çarpı Q, ki burada işaret almayız, yükün miktarını alırız arkadaşlar, bölü D kareydi. Biz bunlardan birini artı iki Q yaparsak çarpım iki katına çıkar. Dolayısıyla her ikisini etkeden kuvvetin şiddeti iki F olur. K'ya da L'ye de etkeden kuvvetler iki F olur. Elektriksel kuvvetin kuvvet yüklerin çarpımıyla doğru orantılı artar. Evet, doğru orantılı her ikisinde de artıyor. Yani bir ve üç doğrudur. Evet, üç farklı durum için yükler verilmiş ve üçünde oluşan kuvvetleri F bir, F iki, F üç kuvvetleri ismi verilmiş. Bunlar için kuvvetlerin sıralaması. F biri yazalım. K iki Q çarpı iki Q bölü D kare. Yani çarpım dört, buna dört diyebiliriz arkadaşlar. F iki K dört Q çarpı Q bölü iki D'nin karesi. Bakın burası çok çok önemli. iki tane D kare değil. iki D'nin karesi. ikinin karesini aldığınızda dört. dört D kare olacak. dörtler sadeleştiğine göre bu da birmiş. F üç K üç Q çarpı üç Q bölü üç D'nin karesi. üçün karesini aldığınızda dokuz D kare olacak arkadaşlar. Dolayısıyla üç çarpı üç dokuz olacak. dokuzlar sadeleşecek. Bu da birmiş. Yani iki ile üç eşit şiddetteymiş. bir onlardan daha büyükmüş. Evet. Yalıtkan iple tavana asılmış dengedeki K L yüklü kürelerinin düşeyle yaptığı açılar birbirine eşitmiş. Alfa dersek bu da alfa kadarmış. Yüksüz bir cisim K küresine dokundurulursa, diyelim ki artı iki Q, bu da artı iki Q. Yüksüz bir cismi buna dokundurduğumda nötr cisim eşit paylaşsınlar, artı Q artı Q. Yani K'nın yükü azalacak. Dokunmayla elektriklenmede yüksüz cisim K'dan yük alacak. K'nın yükü azalınca E, kuvveti hatırlayalım formülünü. Yüklerden biri azalınca kuvvetin şiddeti de azalıyordu. Dolayısıyla K'nın düşeyle yaptığı açı küçülür. Ama L'ninki değişmez diyor. Arkadaşlar burada her ikisinin birbirine uyguladığı kuvvet de azalmıştır. Biri azalınca diğeri de azalır. Bu nedenle L'nin yaptığı açı da azalmalıdır. Peki sonuçta birbirlerine yine eşit şiddette kuvvet uygulayacaklarına göre diyelim ki başlangıçta iki F'ti bu, sonra F'e düştü.
Başlangıçta iki F alfa açıyorsa sonda F alfadan daha küçük ama aynı açıyla açacaktır arkadaşlar. Evet, yalıtkan zemin üzerinde tutulmakta olan eksi dört Q yüklü K ve artı iki Q yüklü L şekildeki gibi. Artı Q yüklü bir cisim dengede kalabilmesi için nereye yerleştirilmelidir? Şimdi ben sırasıyla bakayım. Şuraya bir artı Q yüklü cisim koysam birinci bölgeye. K onu çekecek. L de itecek. Sanki olabilirmiş gibi görünüyor. Çünkü zıt yönlü iki kuvvet var. Dengede tutabilirmiş gibi. Ama arkadaşlar eksi dört artı ikiden daha büyük bir yük miktarıdır. Hem yükü büyük hem de daha yakın. Dolayısıyla bunun çekme kuvveti L'nin itme kuvvetinden daha büyüktür. Cisim K'ya doğru hareketlenir. İkinci bölgeye gelelim. Artı Q'yu buraya koysam eksi dört Q çeker. E, artı iki Q da iter. Gayet güzel sola doğru hareketlenir. Gelelim üçüncü bölgeye. Artı Q'yu buraya koysam artı iki Q iter. Eksi dört Q çeker. Bakın burası önemli. Yük miktarı büyük olan uzakta, yük miktarı küçük olan daha yakında bu noktaya. E o zaman uzaktaki yük büyükse diğeriyle eşit şiddette kuvvetler oluşturabilir. Yani üçüncü bölgede cisim dengede kalabilir arkadaşlar. O zaman cevabımız Edirne olmalıdır. Evet, sürtünmesiz yatay zeminde üç tane yüklü cisim var. Buna göre hangileri doğrudur? K cismi L'ye itme kuvveti uygulamakta. Evet, K ile L aynı işaretli itme kuvveti uygular. K'nın L'ye uyguladığı itme kuvvetinin büyüklüğü M'nin L'ye uyguladığı çekme kuvvetinin büyüklüğünden küçüktür. Şimdi K L için yazalım. F K L diyelim ona. K dört Q çarpı Q bölü iki D'nin karesi. Hatırlayalım, dört D kare oluyordu. Sonuç bir çıkıyor. dörtler sadeleşiyor. Peki M ile L arasındaki kuvveti söylüyor. M L diyelim. K Q çarpı üç Q, bakın işaretini yazmıyorsunuz, yük miktarını yazıyorsunuz. üç Q bölü D kare. Evet, M L'de oluşan kuvvet K L'den daha büyükmüş. İkinci ifade zaten bunu söylüyor. Dolayısıyla ikinci ifade doğru. L'ye uygulanan kuvvetlerin bileşkesi sıfırdır. Şimdi K L'yi itiyor, M L'yi çekiyor. E bu ikisi aynı yönlü. L sağa doğru bir bileşke kuvvete sahip. Dolayısıyla bileşkesi sıfır değildir arkadaşlar.
Evet. Üç farklı sistem var. Yükler verilmiş. Eksi Q yüklü bir cisim K L M noktalarından hangilerine yerleştirilirse dengede kalabilir. Şuraya eksi Q yerleştirsem artı dört Q çeker. Artı Q çeker. Bunun oluşturduğu kuvvet K Q çarpı Q bölü D kare. dört Q'nun oluşturduğu kuvvet K dört Q çarpı Q bölü dört D kare. Dörtler sadeleşince şiddetler eşit olur. Demek ki K noktasına eksi Q konulursa dengede kalabilir. K noktasına eksi Q değil artı Q koysak da dengede kalır. Artı beş Q koysak da dengede kalır arkadaşlar. Peki L. Eksi Q koysam çeker. Eksi Q üç Q iter. Sağ tarafa doğru hareketlenir. İkinci şekil olmadı. Peki buraya eksi Q'yu koysak eksi eksi itecek. Artı eksi çekecek. Bakın kuvvetlerin büyüklüğüne gelelim. K çarpı Q çarpı Q bölü D kare yani bir sağa doğru. K çarpı dokuz Q çarpı bir bölü üç D'nin karesi. Bakın uzaklık üç D. üçün karesinden dokuz. dokuzlar sadeleşir. O da bir. Yani K ve M noktalarında dengede kalabilirmiş. Yükleri Q bir ve Q iki olan iki cisim birbirinden D kadar mesafede uzakta tutulurken aralarındaki elektriksel kuvvet F kadarmış. Şu yani. F, F, aradaki uzaklık D. Yüklü cisimlere kendilerine özdeş yüksüz birer cisim dokundurularak ayrılıyor. Arkadaşlar kendine özdeş bir cisim dokundursam yükü yarı yarıya paylaşacağına göre yük yarıya inecek. Bunun yükü de yarıya inecek. Peki hatırlayın. F eşittir K Q bir çarpı Q iki bölü D kareydi. Bu başlangıçtaydı. Şimdi yapılan değişikliklere göre yeni bir kuvvet yazalım. F üssü diyelim. K Q bir bölü iki çarpı Q iki bölü iki bölü bir de ne yapılmış? Mesafe yarıya indirilmiş. D bölü ikinin karesi. Peki D bölü ikinin karesi D kare bölü dört gelir. Q bir bölü iki ile Q iki bölü iki çarparsam bölü dört de oradan gelir. E bölü dörtler sadeleşir. Dolayısıyla F kuvvetiyle yine aynı şiddette bir kuvvet elde edilir arkadaşlar.
Evet, eksi Q ve L sabitken elektron, ki elektronun eksi yüklü olduğunu unutmayın. V sıfır hızıyla atıldığında eksi Q yüklü K'ya doğru eğilerek, yönünü değiştirerek yol izliyor. Buna göre L'nin yükü ne olabilir? Arkadaşlar bakın, K elektronu iter. Çünkü ikisi de aynı işaretli. Ama K'ya doğru gitmiş. Demek ki L de itmeli. L de itmeli ama uzaklıklar aynı olduğuna göre L daha fazla bir kuvvetle itmeli ki sola doğru bükülsün. O zaman L'nin yükü eksi Q'dan daha fazla olan bir eksi yük olmalı itebilmesi için. Eksi olacak ve daha fazla. Yani eksi iki Q olabilir arkadaşlar. Özdeş iki küre yalıtkan iplerle tavana asılıyor. üç durumda alfa, beta, teta oluyor. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi cisimler özdeş, ağırlıkları aynı. Eğer kuvvetler de aynıysa açılar aynı olur. Kuvvet büyükse açı büyük. Peki kuvvetli hatırlayın. K Q bir çarpı Q iki vardı. Yani yüklerin çarpımı var. Buradaki çarpım dört. Buradaki çarpım üç çarpı ikiden altı. Daha büyük kuvvet var. Buradaki çarpım dört. Dolayısıyla alfa ile teta eşit olmalı. Kuvvetler eşit şiddette. Beta ise onlardan daha büyüktür arkadaşlar. Evet, sürtünmelerin önemsenmediği yatay düzlemde K M sabit tutulurken S, L serbest bırakılınca ok yönünde. Burada da K L sabit tutulurken M'yi serbest bırakınca aynı yönde gidiyor. Evet, aynı cins olduğuna göre yüklerin büyüklüğünü nasıl sıralarız? Arkadaşlar hepsi artı olsun. K L'yi iter, M de L'yi iter. Ama ne olmuş? K'nın itme kuvveti daha etkiliymiş. Çünkü K'nın yük miktarı M'den daha büyükmüş arkadaşlar. Evet, burada M'nin uyguladığı kuvveti yenebilmesi için yükü büyük olmalı. Gelelim buraya. K M'yi iter, aynı işaretle artı demiştik hepsine. L de iter. Peki K'ya doğru gittiğine göre L'nin itme kuvveti daha büyük olduğuna göre sonuç şudur. L'nin yükü de K'dan büyük olmalı ki K'ya doğru gidebilsin. Yani cevabımız Denizli. Evet, gelelim son örneğimiz arkadaşlar. Bu iki cismin uyguladıkları kuvvet F kadarmış. F'in ifadesini bir yazalım. K, Q çarpı üç Q bölü D kare. Küreler birbirine dokundurulduktan sonra tekrar aynı uzaklığa getirildiğinde Peki özdeş cisimler toplam yükü yarı yarıya paylaşırlar. Artı bir artı üç daha dört var. Bunu artı iki Q artı iki Q paylaşırlar. Yeni kuvvetimize F üssü diyelim. K iki Q çarpı iki Q bölü D kare olacak. Bakın buradaki çarpım dört. F'deki çarpım üçtü. Bu şu anlama geliyor. dört üçün kaç katıdır demek. Yani cevabımız dört bölü üç olur. Evet arkadaşlar, bu haftaki dersimizi burada sonlandırıyoruz. Hepinize iyi çalışmalar.